Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Elhamdülillah, elhamdülillah. Efendimizin sözlerini okuyoruz Sahih-i Buhari'den. Peygamberler kitabına kadar geldik. Elhamdülillah. Vahiy, iman, ilim, abdest, gusül, namaz, zekat, hac, oruç, alış, veriş, cihat, siyer, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hep okuduk yaratılışın başlangıcı ve şimdi de Peygamberler kitabı. Peygamberler kitabı. Ve gündemde İbrahim Aleyhisselam üç bin üç yüz altmış bir numaralı hadis. üç bin üç yüz altmış bir numaralı hadis. Ebu Hureyre'den Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a bir gün bir miktar et getirildi. Şöyle buyurdu. Şüphesiz Allah kıyamet gününde öncekileri de sonrakileri de aynı düzlükte bir araya getirecektir. Davetçi onlara sözlerini işittirir, göz de onları görür. Göz de onları görür. Güneş onlara yaklaşır deyip uzun şefaat hadisini anlattı. Devamında dedi ki, İbrahim'e giderler ve sen Allah'ın nebisi, yeryüzündeki halilisin. Rabbinin huzurunda bizim için şefaat et derler. O da onlara der ki, ben daha önce bir hikmetten, bir sebepten dolayı üç defa üç yerde yalan söyledim. Ben kendimi kurtarmaya bakıyorum. Siz Musa'ya gidiniz diyecek. Ve insanlar Musa'ya gidecekler. Sonra İsa ve sonra Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. İbrahim aleyhisselamın işte yalan söyledim dediği konular, bir, gel bayrama gidelim dedikleri zaman kavmi, müşrik olan kavmi, ben hastayım dedi. İki, onlar bayrama gittikten sonra putları kırdı, bir tanesini bıraktı, bu büyükleri kırmıştır dedi. Üç, zalim, zorba bir devlet başkanının ülkesine gitmişlerdi. Sare anamız güzeldi. O zalim de güzel kadınlara sahip olmak istiyordu. Ve bu kimdir denildiği zaman da kardeşimdir dedi. Yani kendisinin ölümden kurtulması için ve Rabbim Sare anamız da kurtardı ve üstelik Hacer anamızı Rabbimiz Teala Sare anamıza hediye ettirdi ve işte onunla ilgili hadisler devam edecek.
üç bin üç yüz altmış iki numaralı hadis Abbas'ın oğlu Abdullah'tan Nebi Aleyhisselam buyurdu. Allah İsmail'in anasına rahmet etsin. Şayet acele etmemiş olsaydı Zemzem yeryüzünde akan bir pınar olacaktı. Yeryüzünde akan bir pınar olacaktı diyor. Zemzemle ilgili ayrıntısı gelecek. üç bin üç yüz altmış üç numaralı hadis El-Ensari dedi ki bize İbn Cüreyc anlattı dedik. Kethir İbni Kethir de bana anlatıp dedi ki ben ve Osman bin Ebi Süleyman Said bin Cüreyc ile birlikte oturuyorken dedi ki İbn Abbas hadisi bana böyle nakletmedi. Aksine o dedi ki İbrahim henüz süt emmekte olan İsmail ile anasını getirip geldi. Allah'ın selamı hepsi üzerine olsun. Anası ile birlikte derisi kurumuş bir kurba su vardı. Ancak hadisi Allah Resulüne nispet ederek onun buyurmuş olduğunu belirtmedi. Daha sonra İbrahim onu ve oğlu İsmail'i getirdi diyor üç bin üç yüz altmış üç numaralı hadiste. Şimdi üç bin üç yüz altmış dört numaralı hadis Said bin Cübeyr'den İbni Abbas'tan ve uzun bir hadis. İbrahim Aleyhisselam, Sara anamız, İsmail Aleyhisselam, Hacer anamızla ama özellikle Hacer anamız ve İsmail Aleyhisselam'la ilgili tabii ki İbrahim Aleyhisselam da yine bu ilgide başta. Diyor ki İbn Abbas, Peygamber Aleyhisselam'dan naklediyor. Kadınlar arasında ilk kuşak bağlayan İsmail'in anasıdır. O Sara'ya izini kaybettirmek için bir kuşak edinmişti. Daha sonra İbrahim onu ve süt emzirmekte olduğu oğlu İsmail'i getirip Beyt'in yanında, mescidin yakınlarında Zemzem'in üzerinde büyükçe bir ağacın yanına yerleştirdi. Evet, İbrahim Aleyhisselam Sare anamız da evli, onunla beraber hicret etti. Harran, Filistin, Mısır ve El-Halil kentinin olduğu bölgelere yerleşti. İşte Mısır'da o zalim zorba hükümdarın hediye ettiği Hacer anamız da İbrahim Aleyhisselam'ın eşi oldu, hanımı oldu. Allah Hacer anamıza oğul İsmail'i verdi. Sare anamızın oğlu yoktu. Sonra Rabbimiz Teala İbrahim Aleyhisselam'a dedi ki oğul İsmail'i ve anası Hacer'i al, Kabe'nin yapılacağı Mekke ki orada hiçbir insan yok, su yok, bir şey yok, git oraya bırak gel dedi. Ve İbrahim Aleyhisselam da Zemzem kuyusunun olduğu yere, şu andaki Zemzem kuyusunun olduğu yere, yani Muhammed Aleyhisselam bu olayı anlatırken olduğu yere, ama daha Zemzem kuyusu da yok, Kabe'de yok, bıraktı, bıraktı kimi? Oğlu İsmail ile anası Hacer'i. O gün Mekke'de kimse yoktu. Orada su da bulunmuyordu. Fakat her ikisini de orada bıraktı. Yanlarında da içinde biraz hurma bulunan bir torba, Ve içinde bir miktar su bulunan bir kırba vardı. Az bir su, az bir su ve az bir hurma. Daha sonra İbrahim Aleyhisselam geri döndü. İsmail'in annesi arkasından giderek, ey İbrahim, hiçbir şeyin bulunmadığı bu vadide bizi bırakıp nereye gidiyorsun? Dedi. Ona bu sözleri birkaç defa söyledi. İbrahim Aleyhisselam dönüp ona bakmıyordu bile. En sonunda dedi ki bizi buraya bırakıp gitmeyi sana Allah mı emretti? İbrahim Aleyhisselam evet dedi. Annesi, İsmail'in annesi bu sefer hadi git dedi. O bizi terk etmeyecek, o bize sahipsiz bırakmayacaktır dedi. Oğlunun yanına döndü. İbrahim de yoluna devam etti. Nihayet onu göremeyecekleri tepenin yanına varınca yüzünü Kabe'ye çevirerek, yine daha Kabe yok. Daha önce Kabe İbrahim Adem Aleyhisselam döneminde yapılmış, tufanda yıkılmıştı ve biraz tümsek haldeydi ve tekrar Kabe'ye döndü ve dedi ki: Ey Rabbim, Rabbena inni eskentü min zürriyeti bivadin gayri zi zer'in inde beytikel muharrami Rabbena. Ey Rabbimiz, ben zürriyetimden bir kısmını senin mukaddes evinin yanında ekin bitmez bir vadiye yerleştirdim dedi. Duasını yaptı. İbrahim suresi otuz yedinci ayet bu dua. Ve yoluna devam etti Filistin'e. Yani bugünkü El Halil kentinin olduğu topraklara. İsmail'in annesi İsmail'i emzirmeye ve o sudan içmeye başladı. Nihayet kırbadaki su bitti. Kendisi de susadı, oğlu da susadı. Susuzluktan kıvranan ve kendisini yerden yere atan oğluna bakıp durdu. Ya Rabbi sen yardım et. İbrahim Aleyhisselam biliyorsunuz ateş imtihanından geçti. Kafirler tanrılarına, putlarına yardımcı olmak için İbrahim Aleyhisselam'ı ateşe attılar. Ateş yaktılar, yaklaşamadılar ateşe. Mancınık dediğimiz bir aletle ta uzaktan atmak istediler. Yani ta uzaktan atacaklar, ateş korkunç. Ve rüzgar meleği geldi, diğer melekler geldi ve İbrahim Aleyhisselam'a dediler ki bir isteyen var mı? İbrahim Aleyhisselam ateşe atılmadan önce son söz olarak şunu söyledi. Hasbiyallah ve nimel vekil. Allah bana yeter, o ne güzel vekildir. Yani ateş imtihanında İbrahim Aleyhisselam başarılı oldu. Dedi ki Rabbim bana yeter, Allah bana yeter.
Şimdi ikinci bir imtihan, İbrahim Aleyhisselam çöl imtihanında ama kendisi değil, oğlu ve hanımı. Hacer anamız çöl imtihanında, yalnız değil oğlu da bu imtihanda ama oğlunun hiçbir şeyden haberi yok. Evet, aynen aynen İbrahim Aleyhisselam'ın ateşe atılmakta nasıl yok olup gitmesi mukadderse kendileri de çölde yok olup gidecekler. Ama Allah emretmişse bu Allah bizi korur diyerek Allah'a güveniyor. O da hasbi Allah ve nimel vekil diyor. Acaba ateşe serin ve selamette ol diyen Rabbim çöle ne diyecek? Okumaya devam edelim. Evet, kırbadaki su bitti. Çocuk susuzluktan kıvranıyor. Ana oğluna bakıyor. Onu görmek istemediğinden yanından kalkıp gitti. Bulunduğu yere yakın bir tepe vardı bulunduğu yerde, Safa Tepesi. Onu gördü. O onun üzerine çıktı. Sağa sola baktı. Acaba bir kimse görür müyüm diye. Kimseyi göremedi. Safa'dan indi. Vadiye ulaştı. Elbisesinin ucunu eliyle kaldırdı. Sonra da oldukça yorgun bir kimsenin koşuşu ile koştu. Çünkü öbür tepeye doğru giderken çocuğunu göremiyordu. Çocuğunu görememesi ise ona sıkıntı veriyordu. Bundan dolayı biraz koştu. Gitti orada Merve'ye, vadiyi geçti. Merve tepesine çıktı. Merve'nin üstünde kalktı tekrar, baktı etrafa. Kimseyi görür müyüm diye kimseyi göremedi. Ve yedi defa gitti geldi. Safa, Merve, Safa, Merve, Safa, Merve. Sonunda Merve'de yedinci defa tamamlandı bu gidiş geliş. İbn Abbas diyor ki, Nebi Aleyhisselam şöyle buyurdu. İşte insanların bu iki tepe arasındaki sayi, gidiş gelişi böyle başladı. Merve'ye çıkınca bir ses duydu. Yedinci defa Merve'de bir ses duydu. Kendi kendine dedi ki Hacer anamız sus. Sonra da etrafa kulak kabarttı ve dedi ki sen sesini duyurmuş oldun. Eğer imdadımıza yetişeceksen gel. Bir de ne görsün? Melek Zemzem'in bulunduğu yerde duruyor. Yani çocuğun bulunduğu yerde duruyor. Topuğu ile yeri eşti melek yahut kanadı ile böyle yaptı. Ve nihayet su çıktı. O da suyun önünde çukur açmaya başladı. Alelacele annemiz geldi. Çukur açmaya başladı ve eliyle şöyle yaparak sudan avuçlayıp kırbasına doldurmaya koyuldu. Hem etrafını engelliyor, su yok olup gitmesin, o sıcaklıkta birdenbire bitmesin diye. O avuçladıkça, avuçladıkça su da kaynayıp duruyordu. Yani zemzem. İbn Abbas dedi ki Nebi Aleyhisselam şöyle buyurdu. Allah İsmail'in anasına rahmet etsin. Eğer zemzemi bıraksaydı ya da sudan avuçlamamış olsaydı zemzem yeryüzünde akan bir pınar olurdu. Evet, yeryüzünde akan bir pınar, yani bir ırmak olurdu.
Elhamdülillah bir pınar olmadı Efendimizin dediği gibi ama bugüne kadar, kıyamete kadar da o sudan milyonlarca, milyarlarca insan içecek ve bereketlenecek. Kendisi içti, oğluna da süt emzirdi. Yani kendisinden bu sefer süt geldi, oğluna da emzirdi, oğlu da içti. Melek ona dedi ki, telef olmaktan korkmayınız. Yani burada yok olmayacaksınız, burada ölüp gitmeyeceksiniz. Burada bitmeyeceksin hayatınız. Ta ki sizin işleriniz var. Bu çocuk babası ile birlikte burada Allah'ın evini bina edecektir. Hemen gösterdi. Zemzem kuyusu buradaysa Kabe biraz şurada hemen. Dedi ki burada burada Allah'ın evini bina edeceklerdir bu çocukla babası, yani İbrahim Aleyhisselam baba, oğul İsmail Aleyhisselam. Şüphesiz Allah da kendi ehlini telef etmez. Kendi evini yapacak olan kimse de Allah'ın ehlidir, peygamberler de Allah'ın ehlidir. Beyt Kabe'nin yeri bir tepeyi andırır şekilde yerden tümsekçe idi. Akan seller gelip sağından solundan toprak götürüyordu. İsmail'in anası bu haliyle kaldı. Nihayet Cürhümlerden, Mekke'nin güneyindeki bölgede yaşayan, Yemen'de yaşayan bir kabile, Cürhümlerden bir arkadaş grubu yahut da Cürhümlü bir aile halkı Geda yoluyla onlara doğru geldiler. Mekke'nin alt tarafında konakladılar. Suyun bulunduğu yerlerde uçan bir kuş gördüler. Dediler ki, şüphesiz bu kuş suyun olduğu bir yerde uçar, döner durur. Bizim de bildiğimiz kadarıyla bu vadide su bulunmuyordu. Şimdiye kadar çok geldiler geçtiler Yemen'den Şam'a giderlerken bu yolu takip ediyorlardı ama hiç su görmemişlerdi şimdiye kadar. Bu sebeple bir ya da iki kişiyi görevlendirip gönderdiler. Onlar da gidip arkadaşlarına su bulunduğunun haberini verdiler. Arkadaşlar da geldiler. Şimdi iyi takip edin. Bakınız, Cürhümler nasıl Müslüman bir topluluk, nasıl medeniler ki bu dünyaya bir medeniyet gösteriyorlar ve bu zalim dünya, dünyadaki herhangi bir yerde bir zenginlik varsa, su varsa, altın, gümüş, maden varsa nasıl oranın zenginliğini gasp etmek için milyonlarca insanın gözünün yaşına bakmadan onları öldürüyorlar, aç ve sefil bırakıyorlar, yetim bırakıyorlar. Hemen bu manzaraları gözünüzün önünde canlandırın ve bir de şimdi bir su var, çölde bir su, yani bugünkü bütün madenlerden, bütün altın ve gümüşten, bütün petrollerden, yani sahradaki, Arabistan'daki, Afrika'daki her türlü zenginlikten daha önemli bir zenginlik. Çölde bir su, zemzem. Evet, Cürhümlere bakın.
İbn Abbas dedi ki İsmail'in anası da suyun yanında bulunuyordu. Bir kadın ve bir çocuk. Bir kadın ve bir çocuk. Orada ise güçlü bir aile. Ona dedi ki senin yakınında konaklamamıza izin verir misin? Allahu Ekber. Evet, bugünkü dünya üç dört yüz yıldır dünyanın yaşadığı e, sömürü, zulüm ve Hazreti Nuh'tan beri de yine yaşadığı sömürü ve zulüm tarihini şöyle bir gözünüzün önünde canlandırın. Savaşlar, sömürüler, zulümler, emperyalist duygular, zenginliklere ulaşmalar, ellerinde silah olmayan halkları kuş avlar gibi avlamalar, öldürmeler, köleleştirmeler, bütün bir dünya tarihinin, Müslüman olmayan tarihin gözünüzün önünde canlanmasına, canlandırmaya çalışın. Ve bir kadın ve bir çocuk ve güçlü bir topluluk diyor ki burada bizim konaklamamıza izin verir misin? Anamız dedi ki evet, ama suda bir hakkınız yok. Suyun kullanım hakkı bu çocuğun ve neslinin olursa evet dedi. Onlar da kabul ettiler. Bir kadın ve bir çocuk değil, bir halk, kızıl derililer, beyaz derililer, siyah derililer, sarı ırktan olanlar, Asyalılar, Afrikalılar, Avustralyalılar, Amerikalılar, güneydekiler, kuzeydekiler, bütün bir dünyanın ellerine geçirdikleri silahlarla yok edilmesi ve bütün bir dünyanın ezilip sömürülmesi bir tarafta ve bunlar dünyanın kendilerinin en medeni ülke olduklarını ifade ederlerken yaptıkları bu. Ama işte işte Müslümanlar, işte medeniyet ve işte özgürlük, işte hak. Evet, suyun kullanım hakkı bu çocuk ve neslinde olursa evet dediler. Evet, evet dediler. İbn Abbas dedi ki Peygamber Aleyhisselam şöyle buyurdu. Onların bu izin istemeleri İsmail'in annesinin başkaları ile teselli bulmayı arzu ettiği bir zamana denk gelmişti. Yalnızdı, ne yapacaktı? Kolay değildi orada bir hayat. Rabbim tam da onları işte oraya yönlendirmişti. İbrahim Aleyhisselam'ın duası da vardı zaten. Cürhümler gelip konakladılar. Oraya yerleştiler. Ondan sonra da akrabalarına haber gönderdiler. Akrabalar da gelip onlarla birlikte oraya yerleştiler. Sonunda orada Cürhümlerden bazı aileler oldu. Yani bir aşiret, bir kavim oluşmuş oldu. Çocuk İsmail Aleyhisselam gençlik çağına ulaştı. Onlardan Arapçayı öğrendi. Gençlik çağına erişince bunlar ondan hoşlandılar. Peygamber çocuğu ve peygamber.
Ve onu beğendiler. Olgunluk yaşına gelince kendilerinden bir hanımla bir kızla onu evlendirdiler. İsmail'in anası vefat etti. İsmail'in evlenmesinden sonra İbrahim gelip, nereden? Filistin'den. Arada ne kadar var? Mekke, Medine, kuzeyde dört yüz, e, Tebük yedi yüz oldu bin yüz, Tebük'ten sonra bir üç yüz falan da varsa bin dört yüz falan bin beş yüz herhalde. Yanlış olmasın. İbrahim Aleyhisselam El-Halil kentinin bulunduğu topraklarda yaşıyor. Filistin'de yani. Geride bıraktıklarının halini görmek istedi. İsmail'i bulamadı Aleyhisselam'ı. Hanımına kocasını sordu. Evini buldu. Dedi ki hanımı, bizim için bir şeyler almak üzere çıktı diye cevap verdi. Daha sonra hanımına, İbrahim, İsmail Aleyhisselam'ın hanımına geçimlerini, hallerini sordu. Hanımı kötü bir haldeyiz. Darlık ve sıkıntı içindeyiz. Kötü bir haldeyiz. Darlık ve sıkıntı içindeyiz deyip ona şikayette bulundu. İbrahim dedi ki, kocan gelirse ona selam söyle ve kendisine kapısının eşiğini değiştirmesini de söyle. Geldiğinde de ki kocana selam söyle ve kapısının eşiğini de değiştirsin. Benim böyle söylediğimi söyle. İsmail gelince bir şeyler hisseder gibi olduğundan dedi ki kimse geldi mi? Hanımı evet dedi. Bize şöyle şöyle bir yaşlı adam geldi. Seni sordu. Ben de ona söyledim. Geçimimizin nasıl olduğunu sordu. Ben de kendisine darlık ve sıkıntı içinde olduğumuzu bildirdim. İsmail Aleyhisselam dedi ki, peki sana herhangi bir tavsiyede bulundu mu? Hanımı evet dedi. Bana sana selam söylememi ve kapının eşiğini değiştirmemi, değiştirmeni söyledi dedi. Selam ve kapısının eşiğini değiştirmek. İsmail dedi ki o kişi gelen, o, o gelen benim babamdı. Bana da senden ayrılmamı istiyor. Haydi ailenin yanına git deyip onu boşadı. Cürhümlerden bir başka kadın ile evlendi. O kadını boşuyor, kapısının eşiğini değiştiriyor ve bir başka kadınla, kızla, hanımla evleniyor. İbrahim Aleyhisselam Allah'ın dilediği kadar bir süre yanlarına geri dönmedi. Sonraları tekrar Mekke'ye geldi. İsmail Aleyhisselam yine bulamadı. Hanımının yanına gitti. Ona İsmail'i sordu. Bizim için bir şeyler aramak üzere çıktı dedi. Nasılsınız deyip ona geçimlerini, durumlarını sordu. Hanımı iyi haldeyiz elhamdülillah, bolluk içindeyiz dedi. Zemzem içiyoruz, av eti yiyoruz dedi. Allah'a hamd etti. Ona ne yersiniz deyince o da et dedi. Ne içersiniz? Zemzem su. Bunun üzerine İbrahim Aleyhisselam şu duayı yaptı. Allah'ım onlar için eti ve suyu bereketli kıl.
Nebi Aleyhisselam buyurdu ki o gün için buğday ve tahıl yoktu orada. Eğer bunlar da olsaydı onlar hakkında da kendilerine dua ederdi. Ve sonra Efendimiz dedi ki bu sebeple Mekke dışında herhangi bir kimse sırf onları yiyip içecek olursa onu uygun görmezler. İbrahim Aleyhisselam dedi ki kocan gelirse ona selam söyle ve kendisine evinin eşiğini sağlamlaştırmasını emret. İsmail gelince yanınıza kimse geldi mi diye sordu. Hanımı evet, bize güzel görünümlü bir yaşlı adam geldi deyip ondan övgüyle söz etti. Bana seni sordu, ben de ona söyledim. Nasıl yaşadığımızı sordu, ben de iyilik ve bolluk içerisinde olduğumuzu söyledim. İsmail sana bir tavsiyesi oldu mu dedi. Hanımı evet dedi, sana selam eder ve selamı var ve sana kapının eşiğini sağlamlaştırmasını istiyor. Kapının eşiğine, kapısının eşiğine sağlamlaştırsın, yani ona sahip olsun diyor dedi. İsmail Aleyhisselam dedi ki o gelen babamdı. Eşikten kasıt sensin. Seni nikahım altında tutmama devam etmemi emretti dedi. İki olay var. Önce kapısının eşiğinin değişmesi, sonra kapısının eşiğine sahip olması. İbrahim Aleyhisselam şunu söylüyordu. Allah'ın bildirdiği vahiyle. Allah'ın nimetlerine nankörlük eden bir kadının peygamber eşi olmaya hakkı yoktur. Bu bir. Önce bunu öğrendik. Bunun benzerini biz Peygamber Aleyhisselam ve hanımlarla ilgili Ahzab suresinde okuyoruz. Allah'ın nimetlerine hamd eden zemzeme ve ete, av etine hamd eden Müslümanların, Müslüman hanımların peygamber hanımı olmaya hakları var. Allah'ın kendilerine verdiği nimetlere hamd edenler peygamber hanımı olabilirler. Peygamberlerin komşusu olabilirler. Peygamberlerin kızı olabilirler. Allah'ın nimetlerine nankörlük edenler ise peygambere komşu olamaz, peygamber oğlu olamaz, peygamber kızı olamaz. Bir. Ayrıca kaderden şunu da görüyoruz ki Allah'a hamd eden bir hanımdan dünyaya gelecek Muhammed Aleyhisselam. Allah'a nankörlük eden bir hanımdan dünyaya gelmeyecek. Evet, bundan dolayı önceki hanımı bıraktı İsmail Aleyhisselam ve sonra diğerini. Devam edeyim ilgili hadisi okumaya. Allah'ın dilediği kadar bir süre daha yanlarına gelmedi İbrahim Aleyhisselam. Bundan sonra geldiğinde İsmail zemzeme yakın büyükçe bir ağacın altında oklarını sivriltmekle uğraşıyordu. Biliyorsunuz avcıydı. Babasını görünce kalktı ve babanın evladına, evladın babasına yaptığı gibi birbirlerini karşıladılar, kucaklaştılar. Daha sonra ey İsmail dedi, Allah bana bir emir vermiş bulunuyor. İsmail, Rabbinin sana emrettiğini yap dedi. İbrahim bana yardım edecek misin diye sordu. İsmail Aleyhisselam sana yardım edeceğim dedi. İbrahim dedi ki Allah bana burada bir ev yapmamı emretti ve etrafına göre daha yüksekçe bir yere işaret etti.
Nebi Aleyhisselam buyurdu ki artık Kabe bina edilecek. İşte o vakit evin temellerini yükselttiler. İsmail taş getiriyor, İbrahim de bina ediyordu. İbrahim Aleyhisselam usta, İsmail Aleyhisselam yardımcısı. Nihayet bina yükselince şu taşı getirdi ve onun için yere bıraktı. Yani Hacerül Esved. İbrahim de bina yükseltmek üzere, ha yani söyledim. Makamı İbrahim, makamı İbrahim. İbrahim de binayı yükseltmek üzere onun üzerine çıktı. İsmail de ona taş uzatıyordu. Her ikisi birlikte Rabbena tekabbel minna inneke ente semiyul alim diyorlardı. Ey Rabbimiz bizden kabul buyurur, sen iştensin bilensin diyorlardı. Bakara suresi yüz yirmi, yüz yirmi yedinci ayet. Onlar binayı yaparlarken beytin etrafında dönüyorlar ve Rabbimiz bizden kabul buyur. Çünkü sen her şeyi iştensin, her şeyi bilensin diyorlardı. Rabbena tekabbel minna inneke ente semiyul alim. Ve Allah'ın izniyle okumaya devam edeceğiz. İbrahim Aleyhisselam ve diğer peygamberler ve diğer hadisler. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.